Merhaba arkadaşlar. DGS'ye çok az bir süre kaldı. En azından kanalımdaki arkadaşlara bu sınavla alakalı bazı değişiklikleri bildirmem gerekiyor. Bilmeyen arkadaşlar olabilir. Sınav 60-60 Türkçe matematik sorularıyla geliyordu. Fakat şimdi onları 50'ye düşürdüler. 50 Türkçe 50 matematik sorusu olacak. Ve toplam 100 soru. Normalde 150 dakika veriyorlardı ama şu anda 135 dakika. Yani 2 saat 15 dakikalık süre verilecek arkadaşlar soruları çözmemiz için. Buna göre hazırlık yapmamız lazım. Sınava çok az bir süre kaldı. Dediğim gibi herkese sınavda başarılar diliyorum. İnşallah gönlünüzdeki fakülteye geçersiniz.